Bakmak yok.
Tamam.
Say.
Bir, iki,
Bakıyorsun. Kapa gözünü.
dört.
Kapa gözünü. Heh, say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on,
Allah düşüyor. Ya yok. Ayakkabılara da bakamaz.
Bak, bak, yok. Kesin. Yok,
Kapıyı açacak. Yan odaya gelecek şimdi.
yok. Yok, yok, yok. Yok. Hı hı.
Oyuncak oldu.
Abi,
Beni unuttu galiba.
abi, abi, ada, arkanı abi.
Gel.
Çok gelsin. Yok. Yok anne.
Oh,
<laughs> Ay buldu beni. Ay buldu beni. Buldu beni, sobeleyeceğim onu. <laughs> Buldum onu, sobeleyeceğim onu. Sobeleyeceğim. Sobeleyeceğim ya. Sobele kız. Sobele. Ben sayacağım.
Ben, ben,
Sen şimdi saklanacaksın, tamam mı?
ben,
Evet, sen saklan.
ben, banana, ben,
Git saklan. Hadi git saklan. Hadi git saklan. Sen mi sayacaksın?
evet, evet, evet,
Ha? Tamam. Bakma.
bakın,
Bakma, say.
bir, ay, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin bak.
Ahem, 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 ahem.
Yürüyüşünü görürüz.
Yok.
Ayakkabı duruyor.
Yok. Annem Yok. Yok. Anne. Yok. Anne. Annem babam. Yok. Ben. Kedi. Bukan. Kın. Anne topu. Cana.
Buradan. Anam bakın.
<laughs> Ya yine buldu ya.
Ya.
Koş sobele beni. Yakalayacağım seni, yakalayacağım seni, yakalayacağım seni. Kim söyledi? Unicorn mu söyledi? Koca ayı mı söyledi? Kim söyledi yerimi?
Ben görmedim.
Sen mi buldun?
Evet.
Hadi git sobele. Koş. Koş sobe yap bana. Koş sobe yap bana.
Çok güzel.
Çok güzel yapıyor <laughs> evet. Sobe, sobe, sobe.
Ben de gene.
Ya şimdi kim saklanıyor? Kumsal. Hadi ben sayıyorum, sen saklanıyorsun.
Ben baba bu şimdi baba.
Hadi sen saklan. Hadi aşkım. Ben sayıyorum hadi.
Hayır.
Hadi.
Ben.
Git.
Hayır.
Hadi git.
Hayır.
Git ya.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Hadi git git sen saklan. Sen çok güzel saklanıyorsun.
Hayır. Burada burada.
Sen mi sayacaksın yine?
Evet. Bir.
Kapadın mı gözünü?
Evet.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha ha. Anne, anne.
Ya hemen buldun işte beni. Ya.
Ya.
Ya sobele o zaman.
Tamam.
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 Şimdi kumsal saklanıyor. Hadi sayıyorum ben.
Hayır ben.
Olmaz olmaz, hep bir kişi olmaz.
Ben.
Hadi hadi git saklan. Sayıyorum ben hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe. Saklanmayan kumsal ebe. Acaba nerede?
Burada
Burada Acaba nerede?
Burada.
Söyle. <laughs> Bu nasıl bir duruş? Bu nasıl bir duruş? Seni yakaladım, seni yakaladım. <laughs> Bu nasıl bir duruş? Şuna bak ya. Biz nasıl yapıyorsak o da öyle yapıyor. <laughs> Genç sobele. Kumsal sobeledi ya. Çok güzel bir oyundu.
Çok güzel.
Çok güzeldi. Harika saklanıyorsun.
Annem başına ya.
Of, terledik ya.
Annem de ya.
Bravo sana.
Hadi.
Devam mı?
Hadi.
Evet. Kim sayıyor?
Hadi. Anne, anne.
Anne mi saysın?
Evet.
Tamam hadi sayıyorum, git saklan.
Şimdi.
Hadi.
Anne varsa.
Ben on beşe kadar sayacağım, tamam mı?
Ne diyor?
Güzel saklan. Hadi. Bir, iki, yavaş, üç, dört, beş, altı, buradayım deme, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sağım solum sobe, saklanmayan kumsal ebe. Söyleme nerede olduğunu. O çoraplarını yerim. Gülüyor ya. Acaba kumsal nerede? Burada yok.
Burada. Burada. Burada.
Acaba burada mı? Acaba burada mı? Bu ne ya? Yine yukarı kalkmış bu kız, yine yukarı. <laughs> Seni buldum, seni buldum, seni buldum, seni buldum. Seni buldum, seni buldum. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Seni buldum ya. Nerelere saklanıyor bu kız, bir yatağın üstünde bir öbür yatağın üstüne ya. Sobe, sobe, sobe. Ya yine kumsal sobeledi.
Ben gideceğim.
Efendim? Ne? Bir su içelim gel, yoruldum, bir dinle. Hadi bay bay arkadaşlar. Siz de saklambaç oynuyor musunuz evde? Biz çok eğleniyoruz.
Yok.
Evet. Bay bay.
Yok.